Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi bir takipçi arkadaşımın belirttiği bir soru üzerine e, bir tane e, saç ekim merkezini araştırmaya kalkıştım. Kendim hakkında hiçbir bilgi bulamadım. Daha sonra bu işin içerisinde saç ekimi yapan arkadaşlarla iletişime geçip e, neyin nesidir öğrenmeye çalıştım. Yine pek fazla bilgi edinemedim arkadaşlar. E, ve şöyle çarpıcı detaylar elde ettim ama. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, malumunuz e, para hırsıyla bu işe giren çok fazla insanın olduğunu, e, atıyorum on kişilik veyahut da beş kişilik bir ekipten iki kişinin kafa kafaya verip ya ben de işte saç ekim merkezi kuracağım deyip gidip e, atıyorum A saç ekim merkezi diye bir tane yer açtığını, ki bu muhtemelen bu A isimliğinde olmuyor da işte atıyorum e, antik Yunan çağından bir isim verilerek bir saç ekim merkezi daha kuruluyor. Daha sonrasında bu kurulan saç ekim merkezinde eğer başarılı olamazlarsa özellikle, yani nedir bu saç ekimi? Bir hizmet sektörüdür. Yani müşteri memnuniyeti ön plandadır. Eğer siz bu gerekli e, beğeniyi, e, hizmet kalitesini sağlayamazsanız bu işten para kazanmanız, ekmek yemeniz mümkün değil. Bu durumda da e, tabii ki yalanın bin bir türlüsünün icat edildiği canım memleketimde bu sevgili arkadaşlar farklı bir yol bulmuşlar. Daha doğrusu eski bir taktiği uygulamaya koyulmuşlar. Yaptıkları şey şu. Eski Yunan, Yunan mitolojisinden seçtikleri bu isimle ait tabelayı indiriyorlar. Şirketi kapandı gösteriyorlar. Yeniden başka bir isimle tekrardan e, belki ofisi bile değiştirmeden aynı kişiler, aynı ekip, belki aynı ofiste farklı bir tabelayla ve farklı bir isimle tekrardan isim, hizmet vermeye başlıyor arkadaşlar. Ve e, dolayısıyla artık bunların takibi de gitgide zorlaşmış durumda. E, yani ben her zaman söylüyorum, artık İstanbul'da berberden çok saç ekim merkezi olmaya başladı. E, ve inanın bana yani hakkında bir yorum elde etmek, ya bu neydi, bunun ismi neydi diye yani isminden bir şeyle bir yerlere varmak çok zor duruma geldi arkadaşlar. E, bu noktada bilginiz olsun. Bu da güncel edindiğim bir bilgidir. E, çok fazla hani vakit kaybetmeden paylaşmak istedim. E, bu konuda belli ki mağduriyeti olan arkadaşlar var. Ya da bir saç ekimeye, ektirmeye karar vermiş, E, firmaya karar vermiş ama firma hakkında bilgi edinemeyen arkadaşlar var. E, unutmayın arkadaşlar, bu işin e, üçkağıtçısı çok. Aman diyeyim. E, bir de estetiktir bu, görüntüdür. E, daha sonra aynaya baktıkça çok ciddi hani böyle e, kötü hisseder insan kendini. Mümkün mertebe bir şekilde o saç, saç ekimini yapan şahıslar adına, en azından firma adından bir yere ulaşamıyorsanız şahıslar adına arama yaparak bir yerlere varmaya çalışın. Çünkü hep söylüyorum, e, saçı eken firma değil, oradaki ekip. O ekipteki insanlar, onların yetenekleri önemli. Şahıs isminden bir yerlere varabilirseniz bence en temizi o olur ama ulaşamıyorsanız da inanın bana ben de bir şey yapamıyorum yani. Çok etrafımdaki çok fazla aman aman hani saç ekimi ile uğraşan insan da yok açıkçası. Benim saçımı ektirdiğim e, insanlar, o ekip var. E, onların çevresindeki insanlar var. E, sağ olsun onlar yardımcı olmaya çalışıyorlar ama onlar da yardımcı olamayınca ben de kalıyorum açıkçası. E, Tekrardan dikkatli olmanızı öneririm. Saç ektirecek olan arkadaşlara da şimdiden hayırlı olsun diyorum tekrardan.